Evet arkadaşlar, şu anda buğday tarlamıza geldik. yirmi üç Aralık Cumartesi. Amasya bölgesinde, Amasya Suluova. Buğdayımız bu şekilde. Ee, Rebelde. Geçen sene Adagio ektik. Yaklaşık bir tona kadar aldığımız yerde oldu. beş yüz kilo kadar aldığımız yerde oldu. Şöyle. Ekimini şakalak ile yaptık. on sekizli şakalak. Yani görüyorsunuz sıraları. Bu tarla hayvan kemresiyle, e, kemrelendi. Ektiğimiz günde suladık tarlayı. Yani onun büyük bir değişim, değişimi, bir etkisi var illaki. Şöyle boy olarak da zayıf olan yerlerden göstereyim. Mesela şöyle. Şöyle elimde göstereyim sizlere. Şu yan tarafı baz almıyorum. En küçük olan yerden baz alalım. Şöyle suladığımız yerlerin izleri falan mevcut tarlamızda. Bu tarlamız on beş dekar bir tarla. Rebelde ekili. Geçen sene pancar yeriydi. Yaklaşık bir on on beş santim, e, ya da on beş yirmi santim arası bir çit atılmış olabilir. Yüzeyinden attık çiti. Sadece üzerindeki toprağı devirmek amacıyla bu şekilde ekimimizi gerçekleştirdik. Ekimimizi, e, T D doksan traktörümüzle yaptık. Artık o da satıldı. Yerine başka traktör geldi. Ee, onunla yapmamızın amacı da makina traktörü istediği yöne götüremiyor. Traktör makinayı istediği yöne götürüyor. Sıralar eğri bile olsa traktör, e, o eğriliğe göre şekil aldığı için makineye, nasıl diyeyim size, hmm, üst üste gelmeler daha az oluyor. Makine istediği yere göre gidemiyor. Şöyle mesela burada da toprağın altında kalmış. Tarlamızın hazırlığı şekli kendisi böyle. Ne zaman da, ne zaman ekildiğini tam olarak hatırlamıyorum. Ee, muhtemelen başlığa videonun bir yerine koyarım. Kaç günde böyle oldu. Bunun süreçlerini de takip edeceğiz tabii ki. Şu anda bence gayet iyi bir durumda. Bizimleyken bazı kişilere göre tarlamız bence dört dörtlük bir tarla. Allah utandırmasın diyelim. Herkese bol bereketli bir sezon dileyelim.
Kış da geliyor zaten. To-, bu tarlaya, on beş dekarlık tarlaya yaklaşık bir on iki ramuk hayvan kemresi çektik. Öyle, e, süzülmüş, preslenmiş değil. Direkt hayvanların altından çıkıp, e, yarım sezon beklemiş bir kemre. E, ramuklarımız da küçük değildi. Yaklaşık size göre küçük olabilir belki ama altı sekiz tonluk ramuklarımızla çektik. Şöyle görseller vereyim sizlere. Buğdayımız hakkındaki hakkın buğdayımız hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Siz hangi marka kullanıyorsunuz? Ee, hangisinden daha memnunsunuz? Elbette bunları yazmak, e, eleştirmek en doğal hakkınız. Siz memnunsanız biz de deneriz. Belki biz de memnun kalırız. Mesela burada böyle bir fare deliği mi, köstebek deliği mi var? Buğdayları şöyle göstereyim. Sadece şu bölgede ya, tarlanın hiçbir yerinde yok. Alt taraftan da belli olmuyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle kısa bir videoydu. Buğdayımızı dolandık. Buğdayımız bu şekilde. Sağlıklı olup olmadığı, e, atmamız gereken ilaçlar vesaire tabii ki zamanı geldiğinde uygulayacağız. Ama şu anda gösterdiğim üzere buğdayımız bu. Markası Rebelde. Tarihini hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle videonun bir yerlerine koyarım. Şurada da Zalım elli beş duruyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bereketli sezonlar.